Senin gibi üç adamım daha olsun dünyaları kazanırdım. Sen bu grubun en mükemmel adamısın. Bir tanesin.
Kılıçdaroğlu'nu yere göğe sığdıramayanlar Özgür Özel'i omuzlara alacak. Ekrem İmamoğlu'nu falan yalamaya başlayacak. Kendilerinin Ekrem İmamoğlu'na ne kadar yakın olduğunu falan göstermeye çalışacak. Tiksinti duyacaksınız. O kadar dönecekler.
Biz Ekrem İmamoğlu gibi birini 25 yıl bekledik. Biz İstanbul'u insani dayanışmayla kazandık. Yüreğimizdeki cam kırıklarının, çektiğimiz acıların toplamıdır Ekrem İmamoğlu. Bir belediye başkanı değildir sadece. Hasret kaldığımız duyguların vücut bulmuş hali. O bizim oylarımıza sahip çıktı, bizim de ona sahip çıkmamız boynumuzun borcudur. Yetişin derse koşacağız. Eksiyiz derse çoğaltacağız. Taşıyın derse omuz vereceğiz. Asla yalnız bırakmayacağız. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından gözyaşı dökmek değildir. Yanındayken sımsıkı sarılmaktır. İstanbul'u vermeyeceğiz.
Yala yalaka, atın buna falaka. Ah yalakasın yalaka, seni gidi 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 yalaka. Yala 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 yalaka, atın buna falaka. Ah yalakasın yalaka, seni gidi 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 yalaka.